Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. İlk tercih büyük kafa süper gücü gel ve gol. Büyük kafayla büyük bir gol. Kafa vuruşu geldi. Sürekli 90'ı görüyor. Top direkten döndü. Allah ne verdiyse savunuyor. Allah'ım gol. Kafasını büyüttü. Büyük kafa gol getirdi. Top bombaya döndü. Klon kaleci oyuna dahil oldu. İki tarafta gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Maç 3-2. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Skor 3-3. Alttan gol amaçlıyor. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Kafayla şut çıkardı. Yerden sert vuruş. Durum 4-4. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. İşte gol! İşte gol! Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Direkt! Gol, gol, top filelerde. Long kaleci kullanıldı. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Ayağının içiyle vurdu. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Güzel şut. Allah'ım bu nasıl ve gol! Üstten gol peşin. Gol, gol, gol. Fark açıldı. Ama süper güçler ikinci bir oyuncusu daha var artık. Gol! Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? İyi vurursa gol olur. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Bitti demeden bitmez. Süre uzatıp aman Allah'ım gol, gol, gol. Alta doğru vur. Top ağlarda ve gol. Direkten döndü. Bu gole şapka çıkar. Havadan vurdu. Ağları deldi. Ceza sahasında kale küçüldü. Bu kaleye gol atmak çok zor. Şimdi son 10 saniye. Rakibinin altından gol peşinde. Vücudunu siper ediyor adeta. Maçta bir kafa ve gol. Yukarıdan gol peşinde. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Top direkten döndü. Kendi kalesine attı. Yerden gol arıyor. İyi bir vuruş gelmedi. Direkten sektirdi. Yenemeyeceğini anlayınca maçı terk etti.
İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor. Kafa topu 2'de zorlu ilk gol geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol, gol, gol. Güzel şut. Ve gol! Topu 90'a astı. Büyük kafa zamanı. Kafayı büyüttü ve maç bol gollü başladı. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Alta doğru vurdu. Çift gol kulübü 2 sayılık bir gol. Ceza sahasına örümcek ağlarını temizledi. Büyük kaleyle hayatının büyük kaleyle gol atması gerekmiyor mu? Bu nasıl oldu? Havadan vurdu. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Süper bir gol. Ters yön özel gücü basıldı. Yerden yuvarladı. Böyle giderse sarı maç şimdi 6-5. Yine alt tarafa doğru bu. Top ağlarda ve gol. Anlaşılan oyuncular küçük kale dinlemedi ve golünü attı. Şansını üst taraftan deniyor. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Maçı yarıladık. Kafayla topu uzaklaştırdı. Havadan vurdu. Gol! Kafasıyla vurdu. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Harika bir maç çıkarıyor. Havadan vuruş. Maçın son 30 saniyesi. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Havadan vurdu. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Oyuncu zıplarken yok böyle bir gol. Güçlü rakibine boyun eğdi ve maçtan kaçtı. Oyuncular yerlerini aldı, maç başlıyor. Top orta sahaya indi ve maç golle başladı. Yerden sert vuruş. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Allah ne verdiyse savunuyor. Şansını üst taraftan deniyor. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Rakibinin kaleci kalesine geçti. Klop skor 2-0.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Akıl dolu bir vuruş. Gol geliyor. Çift gol geliyor. Golü üstten arıyor. Allah'tan bu gol ikilikti. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Farkı kapatmak imkansız değil. O nasıl bir şut? Çekiş. Büyük kafa. Aniden büyük kafa kullandı. Ayağının içiyle vurdu. İki tarafta sahada kazan ve gol. Büyük kafayla büyük kafa süper gücü geldi. Ve gol! Havadan vuruş. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Maçı yarıladık. Her top ellerinde eriyor. Süper kurtarış. Golü üstten arıyor. Mağlup oyuncu erken pes etti. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. Maçın son 30 saniyesi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Top kötü yere gitti. Kalesinde devleşti. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Yukarıdan gol peşi. Gol, gol, top filelerde. Topu kafasında sektiriyor. Güzel bir kafa vuruşu. Maçın bitimine 10 saniye kaldı. Oyuncu yerinde duramıyor. Havadan vuruş. Gol geldi. Gol geldi. Maç bitmek üzere. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Hakem son düdüğü çaldı. Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor. Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Kalesinde çok hızlı bir gol. Üstten gol peşinde. Tam 90'a taktı. Alta doğru vurdu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Yerden sert vuruş. Harika bir maç çıkarıyor. Direkleri dövüyor. İyi vurdu. Ve gol! Mükemmel bir gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Top iki taraf arasında top ağlarla buluştu. Süper güçlerini sona saklayarak inanılmaz bir gol. Nefis. Ceza sahasına doğru ve top ağlarda. Yenilgiyi kabul etti ve maçı terk etti.